Sağlık Olsun da bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Söylediğimiz gibi biz uzman doktorları sizlerle buluşturarak merak ettiğiniz, sağlığınızla ilgili merak ettiğiniz konuları size ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine yanımızda uzman bir hekim var. Kalp hastalıkları uzmanı Doktor Selim Panç. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Levent Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bir kere ne zaman arasam hemen kabul ediyorsunuz. <laughs> Bize bilgilerinizi aktarıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum bunun için.
Ben de çok teşekkür ederim. Bizim için de çok değerli.
Şunu konuşalım istiyorum bugün. Tansiyon. Tansiyon nedir? Çünkü böyle insanlar, yani hepimiz konuşuyoruz. Yani şöyle bir halsizlik olduğunda acaba tansiyonum mu düştü? Ya da bir başımız ağrıdığında acaba tansiyonumuz mu yükseldi gibi sürekli ifade edilen bir şeydir. Bu tansiyonun bir tanımı var mıdır?
Evet. Tansiyon dediğimiz her normal insanda on iki on üç milimetre civarı, küçük yedi sekiz milimetre civarı bir normal tansiyon değeri vardır. Bu değerlerin üzerinde, yani tansiyon yüksek olması, basıncı yüksek olmasına biz yüksek tansiyon diyoruz.
Hı hı.
Bilimsel olarak da hipertansiyon diyoruz.
Kan basıncının mı kastınız?
Evet, kan basıncının yüksek olması demektir.
Hı hı hı.
Şimdi onu şöyle söyleyeyim, neden çok çok önemli?
Hı hı.
Kalbe bağlarsak, kalp çok önemli bir organdır. Yani vücudumuzun dinamosudur. Kirli kan dediğimiz oksijen kanı akciğerlere gönderir. O kirli kan dediğimiz oksijensiz kan kalbin sağ tarafına gelir. Kalp her kasıldığında o kanı akciğerlere gönderir. Akciğerden oksijenlenen temiz kan da kalbin sol tarafına gelir. Kalbin sol tarafına gelen oksijenli kan da kalbin her kasıldığında, yani sistolde yüz elli cc kadar kan gönderir. Nereye gönderir? Aorta, yani vücudun ana o, e, damarına gönderir. İşte bu aort ana damar üzerindeki basıncın fazla olması yüksek tansiyondur. Bunu şöyle söyleyebilirsiniz. Bir hortum düşünün. Hortum içerisindeki basınç, su ne kadar yüksekse o kadar değeri yüksek demektir. Yani bu da öyledir. Bu dolaşan kanın basıncıdır, yüksekliğidir. Eğer yüksek basınç ne kadar fazlaysa da tabii ki gittiği organlara, damara ve kalbe o kadar zararlı duruma gelecektir.
Hmm. Basınç damarı da genişletiyor herhalde.
Tabii ki, tabii ki.
Anladım.
Çünkü eğer o kadar çok önemli ki e, yüksek tansiyon, bazı hastadan şunu diyoruz. E, doktor bey, ben on yedi tansiyon taşıyorum. Hiçbir şikayetim yok. Bazısı diyor, hatta diyor e, bizim komşu var, komşumuz var diyor, yirmi tansiyon taşıyor, hiçbir şikayet yok diyor. Ama bunlar çok tehlikeli. Bunun anlamı şu. Aslında bu hastalar bomba gibi geziyor demektir. Çünkü yüksek tansiyon birdenbire on iki milimetre civarıyla, yani normal giden bir tansiyon, hiç kimse birdenbire kolay kolay on sekiz yirmi olmaz. Bunlar yıllar içerisinde oluşan değerlerdir. Örneğin otuz yaşında on üç oldu, otuz beş yaşında on altı oldu, kırk yaşında on sekiz oldu. Bu arada arada tansiyonlar normale doğru gelir, tekrar çıkar.
Yani yavaş yavaş yükseldiği için vücut da ve damar yapısı da buna alıştığından dolayı hastalar bir şey şikayet etmezler. Arada baş dönmesi olur, baş ağrısı olur, işte hava dokundu, yedim dokundu gibi e, geçiştirilir. Oysa yüksek tansiyon demektir, gizli bomba demektir. Bakın çok çok önemlidir. Bazen halk arasında duyarsınız, işte komşunun damarı patladı, damar çatladı. İşte bu damar patladı, damar çatladı denilen hikayede aslında yüksek tansiyondan dolayı aortanın anevrizma yani genişlemesi sonucunda ve öyle bir sınıra gelir ki örneğin beş buçuk santimetrede açtığı zaman perfor olur, yani patlar damar. Zaten bu şok tablosudur. Yani yüksek tansiyon bir, kalp için risk grubu oluşturur. İki, göz, böbrekler için risk grubu oluşturur. Damarlar için risk grubu oluşturur. Yani kanın aktığı, gittiği bütün organlar yüksek tansiyon, basıncı yüksek olması o organlarda hasar oluşturur. Aynı zamanda kalp de bu basınca karşı, yani yüksek tansiyona karşı oksijeni göndermek zorunda hayatın devam etmesi için. O zaman da ne yapıyor? Kalp fazla yoruluyor. Hani sporcular ağırlık aldığı zaman kollar hipertrofi, kol kas geliştiriyor. Hı hı. Kalp de önce hipertrofi, yani kendisini e, adapte olmak için Laplace yasası, fizik kuralı işler ve hipertrofi olur. Kalp e, kası kalınlaşır. Ama tansiyonu biz tedavi etmezsek, hala yüksek seyrederse belli orandan sonra kalp dilate, balon gibi şişmeye başlar. İşte o zaman da kalp yetmezliği gelişir ve işimiz çok zor olur. Onun için tekrar söylüyorum, tansiyon basit bir hastalık değildir. Tansiyon mutlaka çok çok önemlidir ve herkesin tansiyonu normal olmalıdır. Benim tansiyonum on altı, ben taşıyorum. Öyle bir şey yok. Son bilimsel verilerde de herkesin, herkesin tansiyonu on bir, on iki, on üç, küçük yedi sekiz civarında, yani normal değerlerde olması gerektiği yöndedir. Kesinlikle diyabet gibi özellikle risk grubu olan hastalarda da bu çok çok daha önemlidir. Tansiyon sonuç olarak herkeste normal değerlerde olmalıdır. Eğer tansiyon on dört ve yukarısındaysa mutlaka hastalarımız doktorla görüşmeliler ve kendilerine uygun bir tedavi yöntemi seçilmelidir. Gerekirse ilaç tedavisi başlanmalıdır. Yani tansiyon çok çok ciddi bir hastalıktır.
Ben gayet gayet iyi anladım. Çok güzel anlattınız. Ee, yani şunu söyle, söylersek yanlış olmaz sanırım. Şimdi kalpten çıkan kan bütün damarlar vasıtasıyla bütün organlarımızı besliyor.
Evet, dolaşıyor. Evet.
Dolayısıyla tansiyon sebebiyle işte göze gelen bir damarımız zarar gördüğünde gözümüz de zarar görmüş olacak, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi peki bunun sebepleri nedir? Yani e, tamam normal olması gerekir dediniz. E, bunu bunun için biz kişi olarak neler yapabiliriz?
Evet. Şimdi çok önemli bir konu. Teşekkür ederim bu soru için de. Yüksek tansiyon yüzde doksan sekiz nedeni genetik faktörlerdir. Yani birinci derece akrabalarında vardır. Bu anne olur, baba olur, hala olur, amca olur. Yani birinci derece risk faktörü olan, genetik olarak da yüksek tansiyon hikayesi olanlarda çocuklardaki yüksek tansiyon olma olasılığı yüzde doksan sekizdir.
Bazen e, böbreğe giden damarlarda e, doğuştan daralmalar olabilir veya sonradan gelişe, gelişebilir. Bu renal arter stenoz dediğim bu tabloda olasılığı yüzde bir civarındadır. Bazen konjenital böbrek anomalilerinden de yükselebilir. Bazen beyindeki e, çok nadir görülen tümörlerde de yükselebilir ama esas en önemli nedeni e, genetik faktörler, ailedir, sülaledir. Bu bir sülale hastalığıdır. Genetik hastalıktır. Hı. Ama nedeni ne olursa olsun mutlaka tedavi edilmelidir.
Beslenmeyle bir ilişkisi var mı doktor bey?
Evet, direkt tansiyon nedeni beslenme değildir ama beslenme e, tansiyon ortaya çıkmasına neden olan faktörlerden biri olabilir. Hmm. Bunun en önemli etkeni de
Erken, genetikte de bile olsa erken çıkmasını sağlıyor anladığım kadarıyla.
sağlayabilir. Çünkü bunda da en önemli etken tuzdur. Hmm. Neden tuz diyoruz? Su, tuz sodyum klordur. Yani sodyum klorun şöyle bir özelliği var. Damarda dolaşan volümü arttırıyor. Kan miktarını arttırıyor ve tansiyon yükselmesine neden olabiliyor. Biz Türk toplumu olarak tuz seviyoruz. Yani günlük bir e, tuz ihtiyacı vücudun üç beş gramdır. Ama yapılan, yapılan e, bilimsel araştırmalarda biz toplum olarak günlük on beş gram tuz kullanıyoruz. Yani normalin e, üç beş katı kadar tuz fazla kullanıyoruz. Onun için tuzu toplum olarak azaltmalıyız. Tamamen tuzsuz değil, az tuzlu. Nedir bunun kriteri? Ben hastalarıma pratik olarak şöyle söylüyorum. Yani şimdi kimse üç gram beş gram ölçecek durumda değil. Ama e, günlük örneğin domates doğradık, salata doğradık veya yumurta kaynattık. Tuz ilave katmayalım. Ona tuz ilave dökmeyelim. Şart değil. Örneğin çorba yaptık. Silme çay kaşığı kullanmanız yeterlidir. Çorbada eğer e, e, ev yapımı örneğin salça kullanmışsanız, yani tuz içeren salça kullanmışsanız ona tuz ilave katmayınız. Gerek yok. Hı hı. Zaten tuz sadece tabii ki ilave katılmakla değil. Bütün kullandığımız sebzelerde de belli oranda sodyum var tabii ki. Ama günlük yaşantı pratik olarak tuzu azaltabiliriz. Bu biraz daha tansiyonun kontrol altına almamızda faydası olabilir. Stres çok önemli. Ee, tabii şu günlük yaşamda stressiz insan hemen hemen yok gibi. <laughs> Ama e, birçok insan stresi kontrol altına alabiliyor. Mümkün olduğu kadar stresten uzak durmaya çalışalım. Herkes kendi bireyini daha iyi tanıyor. Ee, sosyal hobileri edinilebilir. Ee, kendine zaman ayırabilir. Ee, onu bir şekilde e, stresin daha az zarar vermesine e, e, yol açabiliriz. Onu kontrol altında tutabiliriz. E, ayrıca yürüyüşler çok önemli. Mutlaka yürüyüş yapmamız gerekiyor. E, yani bu genel olarak değerlendirdiğimiz zaman beslenmemizde bir Akdeniz diyeti dediğimiz bir diyet. Yani sebze, e, meyve ağırlıklı, hafif zeytinyağı gibi sıvı yağ ağırlıklı beslenmeyi tercih, e, öneriyoruz. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman inanın e, kontrol, tansiyonu da e, zaman zaman ölçtüğünüz zaman gereken ilacı da kullanıp yine tansiyon regüle ise, yani ideal seviyedeyse problem yok.
Peki e, genelde e, yüksek tansiyonla ilgili bir şeyler söylediniz. E, işte alt, alt limit için yedi, sekiz, dokuz dediniz. Üst limit için on bir, on iki, on üç dediniz. E, ideal değerler arası on dört.
Limit on dört. Evet. Yani on dördü geçmeyecek.
Peki alt,
Küçük dokuzu geçmeyecek.
e, alt e, yani düşük tansiyonun sıkıntısı nedir? Neler, e, ne gibi olumsuzluklar e, oluşturur?
Evet. Aslında evet, güzel bir soru. Şimdi hep herkeste tabii yüksek tansiyon olmuyor. Bazı insanlarda hiper, hipotansiyon dediğimiz düşük tansiyon da olabiliyor. Şimdi şöyle bir, tabii çok nadir de olsa şöyle bir kriter var. Bazı insanlarda bu e, normal dediğimiz tansiyonda daha düşük değerde olabiliyor. Örneğin e, bazı insanlarda e, dokuz altı, büyük tansiyon dokuz, küçük altı dahi olabilir. Bu onun normal tansiyondur. O insanlar çok nadir de olsa böyle e, insanlar da vardır. Bunda da yine genetik faktörlere bağlıdır. Ama o insanlarda da dokuz on sistolik tansiyonu kendi iyi hissediyor, hiçbir şikayet yok. Onda on üç olduğu zaman hiper yüksek tansiyon gibi baş ağrısı vesaire olabiliyor. Yani tansiyon biraz da kişiye özeldir. Ee, düşük tansiyon, e, özellikle normal tansiyon varken düşük tansiyon neden olabilir? Bu e, tabii çok nadir görmekle beraber eğer susuz kaldıysa, susuz, su, yeterince su alınmamışsa, fazla terleme olmuşsa veya bazı ilaçlara bağlı e, vazodilatasyon, yani damar genişlemesine bağlı tansiyon düşüklüğü olabilir. Aşırı yorgunluğa bağlı olabilir. Yine bazen e, stres kökenli de olabilir. Yani o, o zaman o durumlarda yapılacak olan bazı çok nadir ilaç kullanırız biz hipotansiyonlarda. Çok, çünkü onlar geçicidir. Biraz onlar da bazen tuz ilave katında diyebiliriz. Sıvı, mutlaka sıvı tüketin deriz. En az iki iki buçuk litre sıvı tüketin deriz. İstirahat veririz, takip ederiz onlarda. Şunu da kriteri, şu kriteri iyi dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ileri yaşlarda diastolik dediğimiz küçük tansiyon biraz düşük seyredebilir. Bu bizim için çok çok problem değil. Çünkü eğer normal tansiyon on iki on üç milimetre civarı ama küçük tansiyon altı milimetre civarı, beş milimetre civarı olabilir. Burada esas etkili olan yüksek tansiyondur. Yani e, sistolik tansiyondur. Kanı, kalbin kanı pompaladığında olan tansiyon büyük tansiyondur. O eğer normalse küçük tansiyon çok etkisi yok. O problem değil. Yani denge sağlar. Ama bu daha çok yaşlarda görülebilir.
Peki e, yani erken tanı, tedavi bütün hekimlerimizin söylediği bir e, önemli olduğu anlamda bütün hekimlerimiz uyarılarda bulunuyor. Muhtemelen siz de aynı şeyi söyleyeceksiniz.
Kesinlikle evet.
Bu anlamda e, erken tanı ve tedavi e, adına e, neler önerebilirsiniz kişilere? Yani işte risk grupları e, şu periyotlarda gelmeli ya da yaş grupları şu periyotlarda mutlaka hekime gelmeli diye bir şeyinizi yönlendirmeniz var mıdır?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Eğer ailede yüksek tansiyon varsa, genetik olarak bir yatkınlık varsa bazen bu yirmili yaşlarda dahi ortaya çıkabilir. Yani onu e, daha on sekiz yirmi yaşlarda bile zaman zaman tansiyon ölçümünü öneririz. Eğer ailede varsa, genetik olarak yatkınlık varsa, eğer yüksek tansiyon varsa bir hekimle mutlaka görüşmek gerekir. Yani on dört ve büyük tansiyon on dört ve yukarısındaysa, küçük tansiyonda dokuz ve yukarısındaysa bu tansiyon hastası demektir. Tabii bazen şunu da e, hemen ekleyeyim. Nadiren bazen tansiyon insanlarda on beş oldu, oldu, baktınız on beş oldu, bir stres anında bu sonra normale geldi. Bu yüksek tansiyon olduğu anlamına gelmez. Bu geçicidir. Ama e, yirmi dört saat, kırk sekiz saat yüksek tansiyon seyrediyorsa bu bir tansiyon hastasıdır. Eğer e, yani tansiyon ölçmekle ancak tansiyonun yüksek olduğunu anlayabilirsiniz. Risk faktörü olanlarda, baş ağrısı olanlarda, baş dönmesi olanlarda insana tansiyon ölçecekler. Ama ölçmeden önce tabii şuna bakmak lazım. Doğru ölçülüyor mu tansiyon? Ee, eğer yürüyerek geldiniz, eforla beraber geldiniz, yemekten sonra hemen ölçtünüz, tansiyon biraz yüksek çıkabilir. Onun için biz ideal tansiyon olarak yirmi dakika en az dinlenmeli insanlar. Ee, herhangi bir sigara içmemeli ve yemek yememeli, dinlenip ondan sonra tansiyon ölçmelidirler. Tok karnına tansiyon yüksek çıkabilir. Yürüyüp geldiğiniz ölçtüğünüzde tansiyon yüksek çıkabilir. Onun için önce bir yirmi dakika istirahat edeceğiz, sonra tansiyon ölçeceğiz. O çok çok önemli. Bir de tabii manşonu e, çok doğru bağlamak da gerekiyor. Onun e, nereden ölçtüğünüze bağlı. Dirsekten ölçebilirsiniz. Bazen e, bilekten de ölçebilirsiniz. O mekanik tansiyon aletleri var. Onların da doğru yerine koyup e, e, kolumuz kalp seviyesinde olacak şekilde tutup ölçmek lazım. Bu değerler üzerinde ölçüldüğünde, normal değerler üzerinde ise bu yüksek tansiyon var demektir.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz e, konuyla ilgili başka şey?
Levent Bey, öncelikle bu konuyu gündeme getirdiğinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İnsanlarımız çoğu bunun yüksek tansiyonun zararlarının farkında değiller. İşte on altı on yedi milimetre civarı yüksek tansiyon. Ben taşıyorum, hiçbir şikayetim yok diyor. Bu çok yanlış bir düşünce. Yüksek tansiyonun mutlaka şikayet oluşturması gerekmez. Ama şu mutlaka gerekir. Tansiyon normal olmalıdır. Yüksek tansiyonun şikayet edip etmemesi bir kriter değil. Milimetre civarı olarak yani on dördün üzerindeyse, küçük dokuzun üzerindeyse yüksek tansiyon var demektir ve mutlaka ve mutlaka tedavi edilmelidir. Yoksa eğer tedavi edilmezse bu e, silent dediğimiz gizli kalp hastalığına yol açabilir. E, gözde problem yaratabilir. İleri seviyelerde böbrek yetmezliği yapabilir. Kalp yetersizliğine yol açabilir. Felç yapabilir. Onun için de sonuç olarak tansiyon çok çok önemli bir hastalıktır ve herkesin tansiyonu normal değerlerde olmalıdır.
Demek ki e, böyle bir şey e, yaşadığımız zaman e, işte şunu içerim, şunu yerim, geçer e, diye düşünmeyip mutlaka bir uzmana gidip bilgi almakta ya da e, muayene olmakta fayda var diyorsunuz, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
E, cid, yani ciddi sonuçları olan bir durum, e, cidden ihmal etmemek gerekiyor.
Evet.
Aslında bu şu konuyu işleyene kadar ben de bu kadar hassas değildim ama artık hassas olacağım muhtemelen.
<laughs> Tekrar çok teşekkür ediyorum. E, kardiyoloji uzmanı e, Doktor Selim Panç'ı ağırladık. Tansiyonla ilgili konuştuk. E, tabii abone olmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz biz sizi uzmanlarla buluşturuyoruz. Sizin yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak. Onun için de ücret de ödemiyorsunuz. Sadece e, altta yazan abone ol yazısına tıklıyorsunuz. E, biz de sizi uzman doktorlarla buluşturuyoruz. Merak ettiğiniz konular, konularla ilgili size bilgi aktarıyoruz. Sağlık olsun da bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.